Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. BİM'in yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi üçte başlayacak olan aktüel ürünler kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. Efsane beş kilogramlık ithal pilavlık pirinç yüz altı elli. beş yüz gramlık pasta veneta tagliatelle makarna otuz iki elli. iki buçuk kilogramlık saban kırmızı mercimek elli dört lira. iki buçuk kilogramlık saban pilavlık bulgur kırk iki elli. Cardella beş yüz gramlık makarna çeşitleri dokuz lira. Cafe Crown cappuccino ve bardak set doksan dokuz elli. V I P iki yüz elli gramlık filtre kahve elli dört elli. Cafe Crown pratik filtre kahve beş elli. Kocatepe yüz gramlık Türk kahvesi yirmi üç elli. Zinde bir kilogramlık yarım yağlı tost peyniri yüz otuz dokuz lira. Sek iki yüz elli milimlik kefir çeşitleri on beş lira. İçim bir litrelik orman meyveli kefir kırk iki elli. Dost bir litrelik salep otuz lira. Sarıyer iki buçuk litrelik gazlı içecek kola yirmi yedi elli. Sarıyer iki buçuk litrelik gazlı içecek karışık meyve aromalı gazoz yirmi dört elli. Sarıyer iki buçuk litrelik gazlı içecek portakal aromalı gazoz yirmi dört elli. Serel altı yüz gramlık dut pekmezi kırk dokuz elli. Rival iki yüz elli milimlik gazlı içecek mojito dokuz elli. Reo kremalı sandviç bisküvi otuz beş lira. Ülker İkram kakao kremalı bisküvi üçlü paket yirmi iki elli. Serel beş yüz gramlık tahin altmış lira. Bebeto çilek aromalı ekşi yumuşak şeker on dört elli. Doğadan yeşil çay demleme bitki çayı yirmi dokuz elli. Balsa iki yüz elli milimlik gazlı içecek karışık meyve aromalı gazoz dokuz elli. Drajeli oyuncaklı sürpriz yumurta on sekiz elli. Şeker kaplı çikolatalı draje üçlü paket on sekiz elli. Oyuncaklı yumurta üçlü paket yirmi dokuz lira. Yer fıstıklı çikolatalı draje on dokuz elli.
Hürrem et bulyon on ikili paket on lira. Hürrem ezo-, ezogelin çorbası dokuz lira. Hürrem şehriyeli tavuk çorbası dokuz lira. Destan yüz gramlık kekik on iki lira. Destan iki yüz elli gramlık kırmızı pul biber kırk beş lira. Eti Burçak tuzlu ve zeytinli bisküvi üçlü paket yirmi beş lira. Destan soğan tozu ve sarımsak tozu elli gram on iki lira. Züber kırmızı meyveli granola bar üçlü paket yirmi dört elli. Eti Burçak Sultani üzümlü kepekli bisküvi üçlü paket yirmi yedi elli. Tayaş Minium karışık meyve sulu yumuşak şeker yirmi lira. Ülker dokuz kat fındık kremalı gofret on üç elli. Ülker Albeni çikolata kaplı karamelli bisküvi yirmi üç elli. Derme beş yüz gramlık yaş hurma elli dokuz elli. Eti Lifalif iki yüz elli gramlık kakaolu ve fındıklı müsli otuz lira. Deli çikolata kaplamalı muzlu portakallı bar on beş lira. Eti Burçak yulaflı bisküvi dörtlü paket otuz iki elli. Şölen Papita drajeli karamelli bisküvi sekizli paket yirmi lira. Eti Combo Hindistan cevizi ve çikolata kaplamalı bisküvi üçlü paket yirmi dört elli. Ülker Dankek portakal jöleli tart kek yirmi yedi elli. Ülker Çokoturta granüllü portakal jöleli bisküvi yirmi üç elli. Ülker Çokomel on ikili paket otuz üç elli. Eti Karam bademli bitter çikolata yirmi üç elli. Patiswiss çilekli cheesecake dolgulu çikolata otuz dokuz elli. Patito incecik ve kabuklu patates cipsi çeşitleri on dokuz elli. Patito patates cipsi on dokuz elli. Cipso Max patates cipsi on dokuz lira. Lava Weiss tahıllı cips çeşitleri on bir lira. Altın Hasat beş yüz gramlık tuzlu siyah ay çekirdeği otuz dokuz elli. Master Nut karışık kuru yemiş dört yüz gram elli dört elli. Master Crunch kaplamalı fıstık çeşitleri on beş lira. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.